Nerede devlet, nerede millet? Duy beni Tayyip, duy beni. Umrumda değil, çek beni. Niye bir şey uçağım yok diyor. Manavgat'ı Türkiye'ye kaldıracak uçağı yok. Türkiye'de uçak yok da kendine niye saray yaptı? Niye kendini korudu? Niye bizlere bir şey yok? Niye yardım yok? Bu kadar millet yandı. Neden? Neden artık gücüm kalmadı? Yardım gerek, yardım. İnsanları çaresizce ormana atmakla gerekmiyor devlet millet. Sadece yardım gerekiyor.
Ateş burnumuzun dibinde. Abla söylediklerinde o kadar haklı ki. Gerçekten. Gerçekten artık ne söyleyeceğimizi bilemiyoruz.
Şu an bir bayan hiçbir önlem alınmadığını, hiçbir itfaiye ekibinin veya hava araçlarının müdahale etmediğini söylüyor. Oysa ki bütün itfaiye araçları, helikopterler ve görüyorsunuz tüm devletin imkanları burada hazır bulunuyor önlem amaçlı. Helikopterlerde biri gidiyor, biri geliyor. Daha bu millet ne yapsın? İşte bunun gibiler de ortalığı karıştırmak adına gelip bağırıp çağırıp bazılarının istedikleri emellere ulaşması adına çalışmalar yapıyor. Başarısız olacaklar.